Merhabalar, hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere yirmi beş Ocak'ta meydana gelecek olan Aslan Burcu'nun beş derecesindeki dolunaydan bahsetmek istiyorum. Etkileri çok güçlü bir dolunay, kendimizi böyle öne çıkarmak isteyeceğimiz, egomuzun yer yer yükseleceği, sahnede olmak isteyeceğimiz, aynı zamanda ünlüleri, sahne sanatlarını, sporcuları ve gerçekten hani böyle ses getirmiş kişilerin gündeme geleceği bir dolunay bizleri bekliyor olacak. Videomu beğenir ve kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Biliyorsunuz hepsi sokak hayvanlarına gidiyor bu soğuk havalarda, özellikle çok önemli. Şimdi bu dolunaya baktığımız zaman Başak Burcu yükseliyor. Ankara'ya ve İstanbul'a göre de Başak Burcu yükselmekte. Yalnız şurada dikkatimi çeken İstanbul'a göre baktığımda Tuban sabit yıldızı yükseliyor ki bu da hazine ve para konularını, maliye bakanlarını ifade ediyor. Ki zaten Türkiye'nin ikinci evinde meydana geliyor. Yani Türkiye haritasının üstüne koyduğumuzda ikinci evde meydana geliyor. Bu da demektir ki mali konular özellikle ön plana gelecek, ekonomiyle alakalı konular. Ve bu dolunayın özellikle yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi üçte meydana gelen tutulmaya özellikle atıfta bulunması, o tutulmayı çalıştırıyor olması çok fazlasıyla öne çıkıyor. Yani yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi üçten beri gündeminizdeki olan konuları bir inceleyin. Onlarla alakalı daha görünür olacak bir atmosfer var karşımızda demek istiyorum. Ve tabii ki de Şubat ayında Mars'ın bu dereceyi tetiklemesiyle daha aksiyonel durumlar, daha şiddetli durumlar ortaya çıkacak anlamına gelir. Sabit burçlarda bir yeni ay, dolunay olduğunda ve tutulmayı tetiklediğinde genelde yer hareketleri gibi sismik, sismik hareketlilikler meydana geliyor. Ve tabii ki de burada yani deprem demek istemiyorum ama artçılar ya da birazcık orta çaplı depremler meydana gelebilir özellikle dünya çapında. Ve zaten hani yaşanmaya da başladı haberlerde gördüğümüz üzere de astrokartografik olarak da baktığımızda yine Ankara'nın doğusunun biraz daha fazla etki alacağını burada gö- gözlemleyebiliriz. Şimdi İstanbul'a göre baktığımızda bu dolunay on birinci evde meydana geliyor. Bu da meclis, yönetim kurulu, işte maliye, özellikle liderlerin hazinesini anlatıyor. Yani ülkenin hazinesiyle alakalı, meclisle alakalı alınacak olan kararlar, anayasa değişiklikleri ve çıkacak olan kararları anlatıyor. Bu dolunay hem Plüto ile karşıtlık yapıyor, özellikle beş derece orbla ve aynı zamanda da burada Jüpiter'in T karesi dediğimiz bir abartı, yüksek enflasyon, pahalılık ve T karenin apeksinde de Jüpiter olduğu için birçok şişkin ego, yüksek ego, yani kibirli olmak, fiyat artışları ya da oluşabilecek toprak hareketlerindeki artışı aslında biraz temsil etmekte. Global olarak biraz e, sarsıcı bir dolunay. Bireysel olarak hayatlarımızda baktığımızda ise Sabit burçlarda ya da herhangi bir e, haritadaki tek kareler, özellikle bu tarz tek kareler bizi güçlendirecek. Özellikle hırslı, azimli ve e, hani egoyu yükseltmeden serin kanlı ilerlersek e, hayatımıza güzel ivmeler kazandırabilecek gökyüzü olayları bunlar. Yani her aslında e, kare karşıt ya da tek kare açılar çok kötü değil. Bizim burada güçlenebilmemiz için, ilerleyebilmemiz için tabii ki de bazı krizlerle karşılaşmamız ve akabinde e, hani güçlenerek ilerlememiz ve karşımıza büyük fırsatların çıkması anlamına geliyor. Yani Plüto aslında Kova burcuna geçerek bizdeki e, potansiyeli ortaya çıkarmaya çalışıyor. Hani biraz daha marjinal, daha farklı, sıra dışı düşün, kalıpların dışına çık. Bak bakalım büyük resme baktığında büyük çerçeveden neler görebileceksin. Kendine de geliştirebileceğin bir potansiyel nedir? Onu ortaya çıkar, ön yargılarını kır. Çünkü Plüto önce yıkar, var olanı yok eder. Ondan sonra yeni bir düzen inşa etmek için e, hayatlarımızda var olur. Ve tabii ki de burada özellikle e, bitirmemiz gereken her türlü bağımlılık, sıkıntı ya da işte at gözlüğüyle bakış açısı gibi durumları burada genişletmek için aslında ki Kova'daki seyahatini deneyimliyor olacağız. Yani özellikle dijital paralar, sanal zeka, yapay zeka, e, sanal piyasalar e, ya da işte bu tarz e, ekonomiyle alakalı konular ve teknolojiyi aslında hayatlarımızda çok çok yer etmesi gerektiğini gösteren bir dolunay burada var. Şimdi aslan olunca haliyle insanın aklına direkt saçlar, güzellik, e, hani e, saç değişiklikleri, efendime söyleyeyim yeni modelleri, renkleri denemek. Akabinde de tabii ki değerli madenlerden altın çok dikkat çekebilir ki Jüpiter tek karesiyle yükselişler, ani iniş çıkışları bize yaşatabilir. Ve vücutta da kalp ve sırt sağlığı, sırt bölgesi, kan damarları, hani kalp ve hani aslında hani o yaşamın böyle en e, bariz kısmını anlatıyor. Özellikle kalp ve tansiyon ve bu tarz sıkıntınız varsa dikkatli olmanızda fayda var. Bu tarz kronik rahatsızlıklar tetiklenebilir. Ha, ünlülerle alakalı e, bazı kayıplar maalesef alabiliriz e, bu dolunayın akabinde ya da dünya çapındaki liderlerin rahatsızlıkları gündeme gelebilir demek istiyorum. Oğlak Burcu'nda e, Stelyum var biliyorsunuz. Stelyum neydi? İki gezegenden fazla, bir burçta iki gezegenden fazla fazla olması, iki ve üstü. Burada şimdi üç tane gezegenimiz Oğlak Burcu'nda. Ve dolunay esnasında özellikle Merkür ve Mars'ın özellikle kavuşumda olması ve içinde bulundukları sabit yıldız Vega gibi, eğer aklımızı iyi kullanırsak, stratejik ilerlersek güzel açılımlar, güzel karmalar bizi bekliyor olabilir. Yani aslında burada kendine güven, güçlü ol ama egodan uzak dur.
Ve kararlı ol demek istiyor. Biz kararlı olursak, e, araştırmasını bir oğlak gibi disiplinli, çalışkan, e, stabil ve uzun ömürlü olacak şekilde kendimizi motive eder ve ayarlarsak bu dolunayın katkıları da oldukça yüksek gözüküyor açıkçası. Yani hem o iki bin yirmi, iki bin yirmi üçteki tutulmayı tetiklemesi, hayatımızdaki köklü değişiklikler. Çünkü sabitlerde bir tutulma olduğu zaman e, köklü değişiklikler olur ve hani çok da geri dönüşü olunmaz ki zaten Plüto da e, burada kendisini gösteriyor. Yani başlayacağınız ya da karşılaşacağınız olaylar hem görünür olacak hem bir şeyleri yakacak yakacak ama size sonunda güç kazanarak çıkartacak ve kendimize bir güven getirtecek anlamına geliyor. Aslan Burcu'nun içinde bulunduğu sabit yıldıza baktığım zaman Al-Tarf, El Tarif gibi de geçebiliyor. Bu bir şeyin seni gözlemlemesi demek. Gözlenme yıldızı aslında. Hani bir yapının gözle seni süzmesi, bir şeyin seni gözlemesiyle, iyi görmekle alakalı bir sabit yıldız ve çok kuvvetli bir ego veriyor. Yani burada egoya dikkat edeceğiz. Hele ki Jüpiter'den tek kare varsa o Jüpiter iyice egoyu şişirebilir demek. Bağımlılık problemleri yaratabilir. Özellikle aslında zararlı bir yıldız da değil, kuvvetli bir ego veriyor. Sadece maddi refah verebiliyor, maddi sosyal güvenlik ve bağlılık verebiliyor. Çok yüksek bir özgüven ve müthiş bir ego anlamına gelir. Güç ve devamlılık da veriyor. Egoyu çok yüksek veren bir yıldız. Yani çok güçlü insanlar da çıkabiliyor genelde beş derece Aslan Burcu'nda gezegenleri olan insanlar olarak. Şimdi bir de arı gibi çalışmayı kastediyor aslında. Arı kovanı da anlatıyor. Hani burada arı gibi çalışırsak, gerçekten e, istikrarlı olursak, egodan uzak durursak, e, kendimizi öne çıkartıp tabii ki ben de varım, ben de buradayım, böyle böyle şeylerim de var diyebilirsek ki burada Mars ve Merkür'ü böyle hani aklımızı da iyi kullanarak böyle hani stratejik çalıştırırsak, Oğlak tam bir strateji uzmanıdır. E, kendi hayrımıza oldukça güzel planlamalar olabilir. Bir kere Başak Burcu'nun yükselmesi, Başak'ın yöneticisi Merkür'ün Oğlak Burcu'nda Vega sabit yıldızıyla olan kavuşumu zaten bizlere gösteriyor ki sen iyi düşünür, iyi analiz yapar, hesaplar, ördün, önünü arkasını iyi hesaplar ve ilerlersen, güzel bütçe ya da fizibilite yaparsan güzel açılımlar karşına çıkabilir, toplum önünde görünür olabilirsin. Hani aslandan dolayı da burada pay biçersek. Aslında fena bir dolunay değil ama e, tabii ki de hani toprak hareketliliği, sismik hareketlilik gibi olayları maalesef tetikleyebilir e, o şekilde. Ama bireysel olarak ben aslında hani fena görmüyorum. Bunu lehimize kullanabiliriz hani anlattıklarım çerçevesinde. Türkiye'nin dediğim gibi ikinci evinde aslında tetikliyor olacak. Bu da maliyeyi, özellikle gelir kaynaklarını, ekonomiyi ifade ediyor ki zannederim Türk lirasının artık iyice değer kaybetmesi, Türkiye açısından ekonominin daha da böyle hani e, dar boğaza girmesi ve zaten Plüton'un sekizinci evimize girmesi, zaten ödenmesi gereken borçlar, toplu ölümler, bedel ödemek, borçların ödenmesi ve hani köklü değişimleri ve teknolojik ve yeraltı konularıyla alakalı önemli değişiklikleri de bize burada anlatıyor. Bu dolunayın ülkenin güneşine de tabii ki de tam bir kare yapması ve tabii az evvel T kare demiştim. Ay, Jüpiter, Güneş arasındaki T kare ülkenin de güneşine tam karşıtlık yaptığı zaman bir Grand Cross meydana geliyor. Ekonomideki darboğazlar, çıkmazlar, doğal afetler, anayasa değişiklikleri, meclisteki mecliste çıkabilecek olan kararlar, bunlar daha çok gündeme gelecek gibi gözüküyor aslında. Şimdi buradaki Mars'la Merkür'ün ülkemizin yedinci evinde olması, eğer stratejik kararlar alırsa ülke, özellikle sınır komşularımızla güzel anlaşmalar yaparsa bizim lehimize de dönebilecek bazı konular olabilir aslında. Dediğim gibi bireysel olarak paramıza zaten dikkat etmemiz gerekiyor ama egomuzu da çok fazla yükseltmeden, e, kibirli olmadan, e, bu T karenin bize getireceği zorluklar karşısında direnerek, e, özellikle iyi çalışarak, istikrarlı çalışarak, disiplinli çalışarak ilerlersek bizim lehimize hem kariyer hem de parasal konularda güzel gelişmeleri getirebilecek olan bir dolunay aslında. Yani hem tatlı hem tuzlu bir dolunay demek istiyorum. Evet, doğal afetler ve ekonomik kriz adına e, çok e, sarsıcı olabileceğe benziyor. Ama zaten biz iki üç yıldır bunların içinde boğuşa boğuşa bayağı şerbetlendik artık diye düşünüyorum. Hani artık bayağı bir alıştık, e, idmanlıyız diye düşünüyorum. Yani herhangi bir Avrupa ülkesi bizim yaşadıklarımızı yaşasaydı son üç yıldaki yaşadıklarımızı özellikle e, yani bu kadar katlanamazdı, dayanamazdı diye düşünüyorum. Hani biz artık bayağı bir e, bence hani dayanıklıyız bu konularda ve hani bilmiyorum, sabrediyoruz, bekliyoruz vesaire. Böyle bir durum var. Venüs ülkenin Mars'ına kare yapıyor. Bu da sağlık konularında dikkat çekiyor. Sağlık sektörünü özellikle ilgilendirebiliyor. Yani sağlık sektörü çalışanlar, özellikle maaşlara yapılan zamların yetersizliği, bu da halkın sesini çıkarması, baş kaldırması ya da artık hani dile getirmesi bir şeyleri, ya yapılan zamların yetmemesi. Burada özellikle Venüs ve Mars'ın konumu bize bunları anlatmakta. Evet, böyle bir dolunay. E, yatırım tavsiyesi olmamakla beraber altını gözlemlemek lazım ve değerli madenleri tabii ki de, çünkü her aslan dolunaylarında, aslan temalı olaylarda genelde değerli madenlerde bir hareketlenme görünür.
Umarım beğenmiş ve abone olmuşsunuzdur. Biraz böyle hap bilgilerle bu videoyu çok da uzatmadan anlatmak istedim. Evet, kendimize güvenelim ama dozunda güvenelim. Güneş Jüpiter karesi ile ben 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 deyip boş ego ve tembellik, özellikle bu tembellikle değil, buradaki Mars Merkür'ün Oğlak'taki strateji ve ileri zekasıyla ve çalışkanlığıyla ilerlersek bizim için zorlukların arkasından gelebilecek güzel sıçramaları anlatan bir dolunay bizleri bekliyor olacak. Aslan Burcu'nun, Akrep Burcu'nun, Boğa Burcu'nun ve özellikle diğer sabit olan Kova Burcu'nun beş derecelerinde gezegeni olanlar, beş derece ve yakınlarında gezegeni olanlar birebir etki alıyorlar. Sabitlerin hayatında önemli kırılımlar anlamına gelir. Onun dışında ateş grupları, hava grupları daha olumlu etki altında olacaklar. Evet, umarım beğenmiş ve abone olmuşsunuzdur. Hepsi sokak hayvanlarına gidiyor biliyorsunuz. Çalışın. Evet, yerinde egolu olun. Kendinize güvenin tabii ki. Ama egoyu abartmadan ve tabii ki de stabilite burada çok önemli. Kendine güven, hırslı ol ama dozunda ol diyorum. Hoşça kalın.